Merhaba arkadaşlar, şey yakalayacağız. Bir tane etlik yakalayacağız. Arkadaşlar birazdan etlik oluyor. Hadi gidelim yakalayalım. Çekil lan orası, bak şu orası. Kaçıyor. Kaçıyor. Bunu ilk önce bana yapsın ben. Ah. Sakat. Aga be. Daha dün sakat. Arkadaşlar bunun için bir like atıp abone olur musunuz? Bakın. Topal yürüyemiyor. Abone olun arkadaşlar. İyileşmesini istiyorsanız abone olun. Ne? Dünkü Doberman'la biz video çekmiştik. 315 görüntülenme almış Doberman. Gel lan dur, çırpınma. Allah belanı versin Doberman, ne yapıyorsun? Ah! Doberman. Senin ben ne yapayım ya? Merhaba da kameraya. Merhaba. Doberman. Bir dakika işte. <laughs> Arkadaşlar şey yumurtladı. Şu. Bu kral arkadaşlar, herkes kalkıyor, bu yumurtladı. Şu horozlar bunun üzerine çıktı. <laughs> Arkadaşlar horoz bir de şu çillin üzerine çıkıyor. Öyle yapınca horoz şeyler daha da yumurtluyormuş. Evet, tavuklar mavuklar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz de. Hadi görüşürüz. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Geçmiş Kurban Bayramınız kutlu olsun.